Yaklaşık elli iki sene boyunca BPlas'ta görev alan Yunus Özumar yirmi sekiz Temmuz'da hayatını kaybetti. Sevenleri Yunus Özumar'ı son yolculuğuna uğurlarken gözyaşlarına hakim olamadı. Öğle namazına mütakip Timurtaşpaşa Camii'de kılınan cenaze namazının ardından Ahmet Paşa Mezarlığı'na defnedildi. BPlas Yönetim Kurulu Başkanı Celal Gökçen ailesine ve yakınlarına başsağlığı diledi.
elli iki yıl az bir süre değil. Dedemden başlayarak babam, sonra bizlerle e, Yunus Bey ailenin bir ferdi gibi özveriyle bütün ömrünü bizlerle geçirdi. Çok katkısı oldu. Ne diyeyim? E, tabii herkes bunu bir gün tadacak diye söyleniyor zaten. Öyle. Allah geride kalanlara sabır ihsan eylesin.
Bir taraftan çok mutluyum, bir taraftan çok hüzünlüyüm. Yani böyle bir babaya sahip olduğum için inanılmaz derecede gurur duyuyorum. Keşke onun gibi olabilsem diyorum. Ama öbür taraftan da ateş düştüğü yeri yakıyor ve son derece hüzünlüyüm. Bütün sevdiklerine, herkese başsağlığı diliyorum.
Valla ailemizin en büyüğü, her şeyimiz. Baktığımızda bize buralara gelmemizdeki her şeyi öğreten bizim kıblemizdi açıkçası babamız. Çok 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 tarif edilemez, söylenemez, anlatılamaz bir acı var. Allah mekanında dinlendirsin, mekanını cennet etsin.
Yunus bizim çok sevdiğimiz arkadaşımızdı. Bu Gökçen grubunda ilk işe başlayanlardanız biz. Sene yetmiş dört yetmiş beşten beri beraber yaşadık. Ee, kaybı çok üzdü bizi. Aniden haber aldım ben. Anlatamam yani üzüntümü. O kadar. Çok uzun zamandır beri görmemiştim kendisini. Nasip olmadı. Allah rahmet eylesin diyoruz.
Hepimizin başı sağ olsun. Yunus askerden yeni gelmiş, evli, iş arayan birisiydi. Biz de aile dostumuz getirdi. Halini anlattı. Biz de onu yetmiş altıda Gökçen grubunu, biz Erol Bey'le ikimiz de oranın ilk elemanlarıyız. Ee, işe aldık. Çok dürüst, çalışkan, çok iyi bir insandı. Allah rahmet eylesin.